Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Birleşim Mühendislik hissemizle beraberiz. Arkadaşlar bugün seans içinde yaklaşık olarak 14.00 civarlarından sonra gelen bir sat sinyal indikatörünün yanmış olduğunu görmekteyiz. Zaten bunu bekleyebiliyorduk arkadaşlar. Çünkü MACD'nin de aşağılara doğru bir yolculuğunu görmekteyiz. Yaklaşık olarak salı gününden itibaren bu MACD'nin kırılımı gerçekleşmiş ve aşağılara doğru yolculuk başlamış arkadaşlar. Ben önemli destek direnç noktalarından bahsedeceğim ve şu anlık görüntü olumsuz olduğundan dolayı ilk önce destekte başlayayım sizlere. 37.40 ve 36.80 civarından bir geçen bir desteğimiz var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Daha da kötü senaryolarla karşılaşırsak da eğer 33.04'ten bir daha destek geçiyor. Ama şu anlık ilk bakacağımız destek noktası şurası arkadaşlar. Direnç olarak da kırmamız gereken en basit direnç ise yaklaşık olarak 39.76 direnci arkadaşlar. Ondan sonra da zaten kolaylıkla 42.44 ve 41.66 direncini sizlere söylemekteyim arkadaşlar. Şu anlık hani MACD'nin de eksi anlamda yolculuğuna başlamasından dolayı arkadaşlar biraz olumsuzluk havası var ve gelen zaten şu sinyal biraz daha baskıcı arkadaşlar. Onlara çok dikkat edelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.